Bugün Dünya Ölmeme Günü. Bilenler ve bilmeyenler için. Ölmeme gününüz kutlu olsun. Ertesi gün için bir şey diyemem ama rakı içtiğin gün ölmezsin. Cemal Süreya. Ölüyoruz. Yolda giderken, madende çalışırken, köprüden geçerken, asansörde çıkarken, ekmek almaya giderken, feribota binerken, kartopu oynarken, çoluk çocuk, genç yaşlı çok ucuz ölüyoruz. Artık evimize sağ döndüğümüz her gün büyük bir başarı bu ülkede. Ölmediğimize sevindiğimiz günlerdeyiz. Mart ayının bir günde ölmeyenler, yine yırtanlar için ölmeme günü ilan edilmiş yıllar önce. Bu memleketin toprağını, insanını, sokağını, politikacısını, hırsızını, arsızını bilenler onlar. Can Yücel, Edip Cansever, Cemal Süreya, Turgut Uyar, Tomris Uyar, Ömer Uluç, Muhteşem Sünter, Salim Şengil, İsa Çelik, Mehmet Can Köksal, Dürnev Tunaseli, Behzat Ay ve yıllar içinde sayısız yazar çizer. Buluşuyorlar, sohbet ediyorlar, rakı içiyorlar. yetmişlerin sonunda Rumeli Hisarı Avcı Lokantası'ndalar. O masada olup sadece sohbeti dinlemek için neler vereceğinizi düşünün. Sonra bir kadın geliyor masaya. Hikayenin burası muhtelif şekillerde anlatılıyor. Kimi tanıdıkları biri olduğunu, kimi çiçek satan bir kadın olduğunu söylüyor. Bir rivayet. Kadının adı Destina. Vücudunda bir iğne olduğunu ve bulunamadığını, kalbine gitmesi halinde öleceğini anlatıyor. Hemen garsondan bir şişe rakı isteniyor ve masadakiler şişeyi imzalıyorlar. Kadına verip bir sonraki sene aynı tarihte, yani yirmi altı Mart'ta getirmesini istiyorlar. Yıllar ilerledikçe ve bir sene önceki rakı şişesi geldikçe o tarih ölmeme günü oluveriyor. Yıllar yılları kovalıyor. Her yıl yirmi altı Mart'ta buluşuluyor. Devrisi yılın rakısı masadan birine emanet edilirken geçen senenin rakısı iyi ediliyor. Son ölmeme günü yirmi altı Mart bin dokuz yüz seksen beşte kutlanıyor. O yılın kör olası yirmi iki Ağustos'unda Turgut Uyar ölüyor. Aslında ölmüyor. Ölümsüz oluyor. Ve bir daha yirmi altı Mart'ta buluşulmuyor. Bağımsız sofralar ve muhabbetler arasında üzeri imzalı rakı şişeleri kaybolup gidiyor. Ama yıllar geçtikçe ölümler artıyor. Memlekette sağ kalmak, ölmemek büyük bir çaba gerektiriyor. Bu çabalar edebiyat sevgisi ve ölmeme sevgisi benzer organizasyonların yapılmasına vesile oluyor. Benim güzel dostum Nilay Örnek bugünlerden birine beni davet ediyor ama ben gidemiyorum işler güçler yüzünden.
Ve geçen yıl Mart ayının bir günü birden aklıma düştü. Ölmeme günü. Telefon defterimden o masada olması gereken dostlarımı, abilerimi, kardeşlerimi bulup teknolojik kulüp oluşturma yöntemi WhatsApp grubu kurma işini gerçekleştirdim. Grubun ismini yirmi altı Mart Ölmeme Günü koydum. Kısaca hikayesini anlattım. Çoğu geldi. Hayatımın en keyifli gecelerinden biriydi. Sohbet edildi, şarkılar söylendi, şiirler okundu, fotoğraflar çekildi. yetmişli yıllardan farklı olarak tüm teknolojik numaralar, Instagram, Facebook yapıldı. Ama bir rakı şişesi tüm masa tarafından imzalandı. Önce masadan birine vermeye niyetlenildi. Sonra o şişenin keyifli bir geceye kurban gitmesinden korkularak meyhanenin müstesna vitrinlerinden birine soteye saklandı. Arif abinin izniyle bir tabağa el koyduk ve hepimiz onu da imzaladık. Masanın en yaşlısı Ender Uslu'ya emanet ettik. Bu sene yine buluşuyoruz ölmeme gününde. Ama geride kalan yılın her günü daha da anlamlı oluyor bugün. Ölmemek büyük iş çünkü. Mesele sadece ölmek değil. Öldükten sonra arkandan konuşanlar, anneni, babanı yuhalatanlar, ölümünü politika malzemesi yapanlar var. Senin ölünü başkasının ölüsüyle yarıştıranlar var. Seni öldüreni koruyanlar, kollayanlar, saklayanlar, bulunsa bile cezalandırmayanlar var. Onun için ölmeyeceksin kardeşim. Direneceksin, inadına yaşayacaksın ve ölmediğin her gün kendini kutlayacaksın. Bu ülkede ölmek çok kolay çünkü. Yaşamak kutlanmaya değer. Ölmeme gününüz kutlu olsun. Nihat Sırdar.